Bursa'daki Yusuf Kavuk cinayeti dosyası canlı yayında aydınlandı, katil zanlısı tutuklandı. Oyun Çubuğu Nevşehir'de yaşayan ve Bursa'nın İnegöl ilçesine sevgilisiyle yüzleşmeye giden bir çocuk babası, otuz bir yaşındaki Yusuf Kavuk, dört Temmuz iki bin yirmi üç günü esrarengiz şekilde ortadan kaybolmuştu. Kayıp Yusuf Kavuk'un ağabeyi Vedat Kavuk ve kız kardeşi Tuğçe Kavuk, bir Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılarak yardım istedi. Aile, olaydan kayıp Yusuf'un sevgilisi Derya Şentürk ve onun tanıştırdığı Harun Ateş'i sorumlu tuttu. Derya Şentürk ve Harun Ateş, telefon bağlantısı, görüntülü bağlantı yoluyla yayına katıldı. İki ay süren soruşturma sonunda harekete geçen İnegöl Cumhuriyet Başsavcılığın talimatıyla iki Ocak Salı günü, kayıp Yusuf Kavuk'un geçen sürede boşanan sevgilisi Derya Şentürk ve Harun Ateş gözaltına alınmıştı. Emniyet sorgusunda savcılıkta konuşacağım diyen Harun Ateş, beş Ocak'ta sevk edildiği savcılıkta çıkan tartışma sonucunda Yusuf Kavuk'u öldürdüğünü itiraf etti. Bilecik'in Bozüyük ilçesinde Yusuf Kavuk'un cesedine ulaşıldı. Emniyetteki gözaltı sürelerinin bitmesinin ardından Derya Şentürk ve Harun Ateş, sevk edildikleri adliyede çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. İnegöl Ağır Ceza Mahkemesi'nde sekiz Nisan günü başlayan yargılamada beş yıl hapis cezası istemiyle yargılanan Derya Şentürk adli kontrol şartıyla tahliye edilirken müebbet hapis cezası istemiyle yargılanan Harun Ateş'in tutukluluk hali devam ediyor.